Evet, merhaba, günaydın sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Güzel ikizler için, ay yükselen güneş burcu ikiz olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak bekleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Herkesin bir vakit saati var, kendim de dahil olmak üzere. Evet güzel kardeşlerim, niyetlerimizi etmeden önce ne yapacağız? Her zamanki gibi de hatırlatıyorum. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz size çok güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Bende enerji kalmadı güzel dostlarım. Siz de ufacık böyle ücretsiz olan abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın ki ben de burada sizlerin enerjisiyle, sizlerin verimleriyle burada daha güzel bakımlar yapmak istiyorum. Evet, biliyorsunuz ücretli bakım yapmıyorum. Sadece ve sadece kendi gördüğüm güzel şeyleri sizlere bildirmek için kendime bir görev biliyorum. Evet güzel dostlarım, çok sözü de uzatmayalım. Güzel ikizler, bakalım neler bekliyor sizleri. Şöyle niyetlerimizi edelim. Neyse halimiz diye şöylece bir kaldıralım. Bir sevinç olayı olacak. Bakın etrafa çok güzel bir sevinç alacaksınız. Bir güzel haber alacaksınız. Bunun mutluluğunu alacaksınız. Güzel bir böyle nasıl diyeyim bir kısmet, bakın bir atış var dışarıya, böyle sanki bir iş, sanki şöyle uçağın camı da olabiliyor. Bir yerlere mi uçacaksınız? Keyfi görüyor musunuz? Kocaman bir çizme ve ayak, yine burada da iki tarafta da kocaman bir çizme gibi ya da şöyle bir hafsefa sürülecek bir küvet gibi yeni bir atılımlar yapacak güzel ikizler, zaten ikizler yerinde durmayan güzel insanlar. Şurada da iki kişinin nasıl diyeyim karşılaşması karşınızda gerçekten bakın sizi etkilemeye çalışan birisi var, bir erkek var. Eğer siz bayansanız erkek olarak düşünün, erkekseniz de bayan olarak düşünün. Güzel şeyler düşünüyor hakkınızda. Size el uzatacak. Siz de bu eli boş çevirmeyeceksiniz. Sadece kafanızda bazı şeyler hakkında düşünceler var. Kısmetleriniz var. Görüyorsunuz kısmetleri, bakın balıkları görüyor musunuz ya? Kısmetleriniz dolup taşıyor güzel kardeşlerim. Bakın maşallah maşallah diyelim. Bize de gelsin. Büyük de bir güzel, çok güzel de bir haber alacaksınız. Kısmetleriniz gayet iyi. Her yerden akın akın taşıyor. Yani evinizin içine nereden baksan 2-3 yerden farklı farklı yerlerden gelirler geliyor. Hayırlarlı olsun. Şuradaki insanın mutlu bir beraberliğe görüyor musunuz? El atması, hayal etmesi ve gerçekten de bu olacak. Hayal ettiğiniz şey olacak. Kendi evinize de geçeceksiniz. Çok da güzel bir ev. Geniş bakın salonu, salomaçı var. Hayal ettiğiniz gibi bu size gelecek. Bazı şeyler olsa da, düşünceleriniz olsa da Kıskananlar da olacak, çatlayanlar da olacak. Çatlasınlar, güzel evinize de geçeceksiniz güzel kardeşlerim. Hayal ettiğiniz gibi güzellikler olacak. İkizler de bayağı bir şeyler çektiler, hala da çekiyorlar ama önünüz aydınlık, önünüz ferah, üstünüz görüyorsunuz ferah ferah. Çok güzel bıngıl bıngıl. Şurada keyfinizi süreceksiniz. Yani tahtınıza uzanacaksınız, keyfinizi süreceksiniz. İsminde soy ismi H harfi var. H harfi kurum da olabilir, bir şey de olabilir. Karşınızdakinin ismi soy isminde de olabilir ya da sizin isminizde de olabilir. H harfi size iyi gelecek güzel kardeşlerim. İsminde soy isminde H harfi olan haberler var. Çok çok haberler alacaksınız. Güzel haberler alacaksınız. Yollarınız var. Hayal ediş yollarınız var. Yani şöyle nasıl diyeyim? Siz isterseniz hepsini de yapacaksınız. Çünkü önünüzdeki kapalı kapıları da kendiniz açabilirsiniz. Tamamen kapalı da değil. C3 rakamı anahtarı da görüyorsunuz değil mi? Bakın C3 rakamı anahtarda çift anahtar hem de bakın bir tane değil iki tane anahtar. Ev olabilir, iş yeri olabilir, hepsi araba olabilir, hepsi birden olabilir. Yani güzel bir şeyler size gerçekten verilecek, anahtarları görüyorsunuz. Hatta anahtar içinde bir yola gideceksiniz. Belki bir yere satın almak için, araba alım için olabilir, ev için, arsa için olabilir gibi. Yani kişiden kişiye değişebiliyor. Sonuçta çok güzel bir gidişler olacak, güzel şeyler olacak güzel kardeşlerim. Her şekilde de kazançlı olacaksınız. Yani maddi durumunuzu ben buradan çok çok güzel görüyorum. Kazançlarınız gayet çok güzel, çok iyi. Şurada iki kişinin dans etmesini görüyorum. Karşınızda evet size değer veren, sizin değerinizi anlayacak birisi çıkacak. Şurada bir masalı görüşme olacak. Burada zaten o masalı görüşmenin üstünde de anahtarlar var dediğim gibi. Bir görüşme yapacaksınız, birileriyle konuşma yapacaksınız. Dediğim gibi iş, belki iş için değişik kademe atlayabilirsiniz ya da böyle yatırım için de olabilir bu anahtar. Ev, arsa, her şey için olabilir. Yani siz bunu düşünün. Çünkü bir masa başı konuşmasından sonra bu anahtar size sunulacak. Hayırlısı olsun diyelim. Her şekilde de geliyor güzel anahtarlar. Yani zaten müjdeli haberde açar açmaz da güzel bir müjdeli de haber geldiğini de söyledim. Çok çok iyi güzel kardeşlerim. Dediğim gibi paracıklar geliyor. Hem de bir yerden değil birkaç yerden birisiyle dediğim gibi hayal ediyorsunuz. O kişiyle de güzel yuvanızı kuracaksınız. Geniş, güzel, aydınlıklı bir eviniz olacak. Hayırlarla olsun. Tabağımıza geçelim güzel ikizler.
Hani ikizlerde bana neyi özetliyorsanız derseniz gayet güzel, bereketli bir zaman dilimi. İstedikleri, hani böyle yapmak istedikleri yatırımları, çünkü para akışları çok çok iyi. Ev almak istiyorlarsa o ev onlara gelecek. Gayet de istediği tarzlar güzel evleri olacak. Başka anahtarları da olacak. Çünkü ne için? Hani diyelim arsa olur, araba olur ya da böyle şirkette büyüme olabilir ya da başka bir şeye de geçmiş, hani olduğu konumuzdan başka bir yere de geçme olayı olabilir. Yani bu kişiden kişiye değişebilir güzel kardeşlerim. Bakın burada da aynı şekilde karşınızda birisiyle bakın ikiniz bir olmuşsunuz. Yani bir şeyde odaklanmışsınız. İki kişi bir olmuş, birbirinize gayet de güzel sırlarınızı da veriyorsunuz, desteklerinizi de veriyorsunuz. Bir bütün oluyorsunuz. Sizden de böyle bilgi almak isteyen, sizin böyle yaptığınızı görmek isteyen kişi, iki tane de çok meraklı kişiler var. Bunlara da artık taviz de vermeyin derim. Ondan sonra çünkü merak da ediliyorsunuz. Birileri de sizin ne yapacağınızı, nasıl bir karar vereceğinizi de merak ediyorlar. Böyle konuşuyorlar. Siz bilmiyorum, sizin yüzünüzde farklı olabilir. Sonra dışarıda farklı olabilir. Böyle konuşuyorlar ve de bir görüşme olacak. Evet, iki kişi bir yerde bir görüşme olacak. Hani nasıl diyeyim, bir şey hayal edeceksiniz. Bir hani bir yere gitmek gibi, gidip gelmek gibi bir hayal edeceksiniz. Şöyle de bir şey, siz karamsar mı kalacaksınız? Ya da karşı taraf mı öyle olacak? Yani ben burada gördüğüm kadarıyla bir yerden o karşı taraftan gelecek o kişi görüşmeye, konuşmaya. Böyle hani öbür karşı taraf ya siz ya karşı taraf tamam hani gidelim edelim diyecek de sizin kafanızda soru işaretleri olacak. Yani yapıp yapmamakta bu hani neyse artık ne konuşacaksanız ne karar verecekseniz kafanızda hani böyle nasıl diyeyim sizi tutan bazı şeyler olduğu için, çünkü öncesinde bazı canınız yandığı bazı şeylerden hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer denir ya, burada da aynı böyle bir durum görüyorum ben güzel kardeşlerimde. Onun için kararsız kaldığınız için o gideceğiniz yerde gidemeyeceksiniz. Sadece göreceksiniz, konuşacaksınız, projelerinizi birbirinize, fikirlerinizi söyleyeceksiniz ama o öyle kalacak. O yere gidemeyeceksiniz. O hani çünkü bir taraflı onunla birlikte hani git karşı tarafın da hani birlikte olmasıyla gidilecek bir yer. Tek kaldığınız için de bu şey gidilmeyecek diyorum. Sanki şöyle şurada da böyle hani bir tren yolculuğu da düşünebiliyor. Ve bir yerleri de şurada hani yakın bir yerleri de onunla da hani sevdiğiniz arkadaşlarınız olabilir, dostlarınız olabilir, aileniz olabilir. Onunla ilgili bir tren yolculuğu da düşünülüyor güzel kardeşlerime.
Aydınlıklar var. Hanenizin etrafı aydınlık ama bazı şeyler böyle canınızı da sıkıyor. Bazı kişi ve kişiler, şeyler bazen canınızı da sıkıyor. Onları da fazla dert etmeyin. Çünkü bazıları hani öyle geliyor. Hane içine bir şeyler, sözler getirtiyor ya da göndertiyor. O birazcık canınızı sıkıyor ama karşınızdaki aradığınız, hani sizi anlayan kişiyi bulmuşsunuz. Onunla çok güzel dertleşiyorsunuz. Onunla çok güzel konuşuyorsunuz. Ona anlatıyorsunuz. O da sizi dinliyor. Ve de şöyle de bir şey, sizin hakkınızda da dedikodu, dediğim gibi iki kişi de çok merak ediyor, çok dedikodu ediyor. Onun için <coughs> ay boğazım <coughs> affedersiniz, kusura bakmayın. Onun için dışarıya fazla da bir şey söylemeyin, anlatmayın. Bazı şeyleri de içinizde yaşayın derim. Şurada yine aynı şekilde iki kişinin el ele güzel bir şekilde dans gibi, hani dediğim gibi o kişiyle her şeye birlikte yürümek istiyorsunuz. Birlikte yapmak istiyorsunuz. Planlarınız bir şekilde hani öyle düşünüyorsunuz. Her şekilde dediğim gibi her şeyin hayırlısı olsun. Yine burada da hani onunla birlikte bir anahtar, hani böyle bir şey için, bir amaç için ileriye gitmek istiyorsunuz. Belki hani yuva kuralım, evimize hani geçelim diye. Çünkü bakın şurada iki tane anahtar. Bir de sepet, çanta gibi bir şeyler var. Alışverişler yapıyorsunuz. Hani o amaç için kendi hani düşündüğünüz, konuştuğunuz şey için de alışverişler yapacaksınız. Her şekilde hayırlısı olsun diyelim. Her şeyin gönlünüzce olmasını istiyorum güzel kardeşlerim. Şöyle tekrar birazcık da şöyle yine sallayayım. Bazı soru işaretleriniz var. Onlara da belki cevaplar gelir diyorum. İyicene bir şeyleri de sıkıntı ediyorsunuz. Ne bilmiyorum. Evet, ettiğiniz sıkıntıların geçici olduğunu da bilin. Yani kazançlı bir dönemlerdesiniz. Çünkü bir zaman gerçekten kazançlarınızın bayağı sıkıldığı bir dönemler oldu. Hala da kimlerin olabilir ama ben artık ikizler demesin. Yani kazançlarının gerçekten açıldığı bir şeyler var. Evet, size destek olarak birisi daha gelecek. Evet, düşüncelerinizde destek verecek. Hani dedim ya bir şeyler yarım kaldı diye ama bir destek birisi gelecek. Hani bir hamle yapılacak. Hani dediğim gibi şurada O ya da D isminde, soy isminde D olan harfleri size bilmiyorum neler anlatıyor. 13 rakamı size neler anlatıyor. 13 olmasa da 3, yani bunları bir kenarda tutun aklınızda düşünün. Bunlar sizin hani yapacağınız hamleye göre bir fikir veriyor. Gideceğiniz, yapacağınız şeye göre bir fikir verecek size. Güzel kardeşlerim, her şekilde de bakın bir hamle sonrasında, bir destek sonrasında yapmak istediğiniz ya da gitmek istediğiniz yere gideceksiniz. Açılmalar olacak, ferahlanmalar olacak. Dediğim gibi karşınızda hiç ayrılmadığınız, çok değer verdiğiniz birisi var. Bu birisiyle de e, Aşk yönünde olabilir ama çok yapışıksınız. Bir de şöyle de var, kucağınızda bir çocuk da var. Evet, çok nasıl diyeyim, bir çocukla da ilgili bazı şeyler var. Belki sıkıntılar var. Nasıl diyeyim, görmek mi istiyorsunuz, özlediniz mi? Onunla da ilgili kavuşmalar var. Güzel kardeşlerim, bazı şeyler olduğu için onu da kafaya takıyorsunuz. Belki hani oturmak istediğiniz yerle ilgili çocuk hani olarak düşünebilirsiniz. Yani farklı farklı, her dediğim gibi her kişiden kişiden kişiye değiştiği için bu kişi değişik değişik değişebilir güzel kardeşlerim. Dediğim gibi kısmetleriniz var. Bu kısmetler de sizinle birlikte geliyor çünkü sadece bir yerden değil birkaç yerden bu kısmetler geldiği için artık amaçlarınızı artık yapıyorsunuz. Sıraya güzel güzel artık yapmaya başladınız. Güzel kardeşlerim, güzellikler. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Evet, burada da yine aynı şekilde anahtarlar çıktı. Bakın çift anahtar. Hep size çift anahtar çıktı bugün. Her şeyin hayırlısı olsun. Ne istiyorsanız Rabbim her şeyin bin katını versin. En iyilerini versin. En güzellerini versin. Kafanızı hiçbir şeye takmayın. Çünkü kısmetleriniz gayet iyi. Bir şeylerinizin de artık hızlı yine olmasını istiyorsunuz. Sabırlı olun. Onlar olacak. Her şey dediğim gibi her şeyin hayırlısını bekleyin. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her şeyin en güzel olması için sizlerin gerçekten çok istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.